Elimizden geleni yapmalıyız. Bu olayı bir an önce çözmeliyiz Dhanak.
Anlamadım.
Swati, Bablu'nun ailesinden.
Demek oluyor ki okul otobüsü o yoldan geçecek Raghu. O çocuklar... Raghu, motosikleti getir. Bugün o motosiklete bineceğim.
Ben bu konuda seninle konuşmak istemiyorum.
Baba, bir kere olsun dinle.
Hayır olmaz. Hayır, seni dinlemek istemiyorum.
Baba lütfen polise şikayette bulunmamızı neden istemiyorsun? Bak baba, biz ne yapıyorsak Dhanak ablamın iyiliği için yapıyoruz. Yaptığının yanlış olduğunu anlarsa eskisi gibi olacaktır. Bence bu iyi olur. Onun adı bir kez olsun polis kayıtlarına geçerse hatasını mutlaka anlar.
Ablam sonunda doğru yolu bulacaktır. Baba, biz eski Dhanak ablamızı çok özlüyoruz. İşte bu yüzden de...
Kızım, merak etmeyin. Dhanak ablanız hala aynı. Aynı eskisi gibi. Dhanak ablanız kötü bir iş yapmadı. Ve emin olun yapmayacak da.
Ama baba...
Şşş. Yerin kulağı vardır kızım. Dhanak kızım gizli polis olarak çalışıyor kızlar. Polisle birlikte adım atıyor.
Hey Parekh! Bekle orada. Sakın bir yere gitme. Geliyorum.
Baba hadi git.
Baba, Secel haklı.
Baba Mayı çok kızgın.
Hemen buradan gitmen gerek.
Hadi gidelim lütfen. Hadi babacığım.
Peki. Gel hadi.
Baba, hadi.
Hadi gel.
Mama yapma.
Hey! Kimse araya girmeyecek. Kimse girmeyecek. Hı? Demek senin kızın polislerle işbirliği yapıyor. Doğru duydum, öyle değil mi ha?
Hey! Sessiz olun. Eğer herhangi bir ses duyarsam sizi burada öldürürüm. Hey sen! Doğru otur.
Görev başladı.
Efendim?
Bayan Dhanak'ın dediğine göre Şital adında biri bütün çocuklarla birlikte okuldan ayrılmış. Onu yakalamamız gerek. Hem de hemen. İki takım kuracağız. Ben A takımında olacağım, sen de B takımında.
Evet efendim. Bol şans.
Size de.
Hey üniformalı. Gözlerini iyi aç ve bak. Beni izle. Söylesene ne görüyorsun? Bunlar birer havai fişek değil. Bu bir bomba. <laughs> Buradaki herkes ölecek. Ama eğer sizler, siz zavallı aptallar Bablu'yu serbest bırakacak olursanız ben de bu küçük çocukları öldürmeden serbest bırakırım. Ama şundan emin olun ki sözünü tutmazsan hepsini öldürür. Size bir saat süre veriyorum. Evet veya hayır. Tekrar arayacağım.
Bir saat mi? O çocukları bir saatte kurtaramayız. Kamre, beni iyi dinle.
Evet.
Merkezden Salve'yi ara ve bütün gelişmeleri ona anlat, tamam mı? Eğer bir çözüm bulamazsa Bablo'yu serbest bırakmamız gerek.
Raghu, telefon çalıyor.
Evet. Alo.
Raghu, Dhanak nerede?
Evet efendim, dinliyor.
Bayan Dhanak.
Evet efendim.
Kötü bir haberim var. Otobüsteki kız vücuduna bomba bağlamış. Küçük bir hatamız bile çocuklar için tehlikeli olabilir. Şimdi bu görev daha da tehlikeli oldu. Sizin de çok dikkat etmeniz gerekiyor. İşte bu yüzden bizden herhangi bir talimat alana kadar beklemelisiniz. Sizden rica ediyorum. O otobüsü takip edin, tamam mı?
Evet efendim. Bana neden güvenmiyorsunuz? Ben bu işi halledebilirim. Lütfen siz bana güvenin.
Konu güvenle alakalı değil. Sizlerin hayatını tehlikeye atmak istemiyorum Bayan Dhanak.
Efendim, ben sizin öğrencinizim. Hangi koşullarda nasıl davranılacağını biliyorum. O çocuklara bir şey olmasına izin vermeyeceğim efendim. Bana güvenin.
Sana güveniyorum. Sen çok iyisin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.